İlk anladığım burada da bir inisiyatif var gibi. Tabii Anafartalar için Özcan'ın da ilk bir iki sözünü alalım. Zira onun için de mesela şanssız bir Anafartalar başlangıcı oldu. Zira yarışın şanslı gösterilen safkanlarından birinin üzerindeydi. Yarışamadı. Hem bir moral bozukluğu oldu mu? Etkiledi mi? Oradan da Gazi'ye geçeceğiz. Senin de ilk sözlerini alalım sevgili Özcan.
Ya tabii şimdi büyüklerimiz zaten işin mutfağını anlattılar. Gerçekten birebir katılıyorum. Seyis, bütün emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimizi ediyoruz. Anafartalara gelince ben o gün aslında çok kolay kazanacağım yarışlardan birini düşünüyordum gerçekten.
Oo.
Buradan da tekrar ilgilerine çok geçmiş olsun dileklerimi diliyorum. Sadece sevindiğim tek bir konu vardı. Atımın daha daha büyük bir sakatlık yaşamadı diye sevindim. Çünkü Halis abinin atı öyle bir pike yaparak ters bir şekilde, kötü bir şekilde düştü ki hatta ben direkt Halis abi yakalamaya çalıştım.
Döndü.
Halis abinin kolundan yakalayınca aşağı doğru o da atla beraber gitmesin diye öyle bir şanssızlık yaşadık. Çok ani ve kısa bir sürede böyle.
Yani Katsu'nun bir anda parlamasıyla oldu.
Tabii Katsu bir anda parlayınca alttan düşünce Halis abi de onunla beraber tabii onunla beraber zaten direkt siz de atın üstündeyken at aşağı indi, vakum gibi siz de aşağı çekiliyorsunuz.
Düşecek duruma geldi.
Ben orada ilk hamleyi yaptım, yakaladım ama o ara onun atının benim atın ayaklarının altında gördüm ve ister istemez sırt üstü düşünce yandan tekme sallıyordu ve herhangi bir tekmesi benim atın ayağına denk gelirse yani o an çok gerçekten hem üzücü hem çok tehlikeli.
Ayaklarına. Üzücü.
Atımın oradan kurtulduktan sonra nitekim de bir şanssızlık bir şekilde kaçtı. Kaçtan sonra da zaten yarıştan çıktı. Orada da tabii her şey dediğim gibi o gün şansı yanınızda olması gerekiyor. Ascot'un şansıydı o gün. Öbür ikisi de yarışın iki tane favori atı böyle bir şanssızlık yaşadılar. Ama Ascot gerçekten o gün muhteşem koştu.
Muhteşem koştu.
Çok güzel koştu. Tebrik ediyorum. Yani o aslında o artık çal çal dedikleri zamanı sanki zaten yarış öncesi rakipler zaten şey olmuştu.
Oradan da
Bir şanssızlık yaşamışlardı. Onlara nasipmiş, onlara kısmetmiş. Yani her iki şanssızlık yaşayan at sahiplerine, herkese de çok büyük geçmiş olsun.
Ata ilgili tabii.
Çünkü gerçekten hem Halis abi hem benim hatta çok büyük bir tehlike atlattı yani.
Kesinlikle.
Evet.
Geçelim programın ana temasına. Senin de ilk sözlerini alalım çünkü yarışseverler heyecanla bekliyorlar. Sonra da Hayrettin Bey'le sohbetimize başlayacağız.
Ya tabii. Şimdi gerçekten Hayrettin amcanın dediği gibi bir seyisimiz var maşallah, sürekli gülüyor. Ve ben ona hep böyle onunla konuşunca sen bu gülmeye devam ettikten sonra biz bu prensesi daha iyi yerlere gideceğiz. Seyis olsun bu zamana kadar gerçekten yani mutfağında olan o kadar insanlar var ki ben kendim de yedekçilik yapmışım, seyisçilik yapmışım. O kadar o anları her şeyi biliyorum ki ama sonuçta 4 yıl anneyle beraber baktığınız zaman 4 yıl bir süre bu kadar insanların emeği sonuçta gelip gelip sadece 2 dakika sürede sizin vereceğiniz her karara o emeğin karşılığı ya da şanssızlığı neyse her şey size geliyor. O gün şans bizden yanaydı. O süreyi zaten nasipse anlatacağız, detaylı bir şekilde anlatacağız.
Detaylı bir şekilde anlatacağız.
Burada bugün ekran başında olan, o gün sahaya gelen, gelemeyen herkese sonsuz, seyircilerimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten çok büyük bir atmosferdi. 20 yıllık, neredeyse 17 yıllık bir hasretti benim için. Yani daha önceki bir son 2-3 gazi belki de bu kadar seyirci gelmemişti ama herhalde bir şey dolar dolar taşar ya, o gün herkes dolup taşmıştı. O gün bizim günümüzmüş. Çok mutluyum, çok gururluyum. Bu kupanın yanında oturmak zaten ayrı bir duygu. Anlatacağız.
Tek tek anlatacağız. Arkadaşlarımız Karamazı Ekürüsü'nün bu tarihi başarısını kliplendirdiler. Önce klibimizi görelim, sonra da Hayrettin Bey başta olmak üzere Gazi koşusunun tüm öyküsünü masaya yatıralım.